Türkiye Cumhuriyeti içerisinde toplamda 167 tane siyasi partinin olduğunu biliyor muydunuz? Ben bu bilgiyi öğrendikten sonra sorduğum ilk soru bu kadar parti ne yapıyor oldu? Neticede her birimiz her seçimde aynı partileri ve logoları görüyoruz. Ve insan ister istemez soruyor, ya bu 167 parti ne yapıyor? 1923'ten beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti adının da üzerinde olduğu gibi Cumhuriyetle yönetilmektedir. Ve bu cumhuriyet sistemi içerisinde her bir parti kendi ideolojik fikirlerinin en iyi olduğunu düşünüyor ve siyasi arenada tanınmaya çalışıp aynı zamanda yönetime de gelmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken de en önemli olan nokta da kendi ideolojik fikirlerinin halkta bir karşılık bulabilmesidir. Ve bu cumhuriyeti sürdürdüğümüz 100 yıl içerisinde işin sonunda en iyi organize olabilen ve halk nezdinde bir karşılık bulabilen partiler de iktidara geliyor. Ve Türkiye'de geçirmiş olduğu bu 100 yıllık cumhuriyet tecrübesiyle beraber sohbet masalarında siyasetin hiçbir zaman eksik olmadığı bir ülke haline geldi. 2023 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimine katılım oranımız %84. Sadece bu veri bile Türkiye'deki insanların aktif olarak siyasete katılım gösterdiğinin bir kanıtıdır. Ancak bu söyleyeceğim şeyler toplum üzerindeki kendi çıkarımımdır ve bana kalırsa insanlar siyasi partilerin tam olarak ne olduğuna dair bir bilinçsizlik içerisinde ve bence konuyu tam olarak kavrayamıyorlar. Bu yüzden de bu videoda siyasi partilerin ne olduğundan, ideolojilerinden ve 21. yüzyılda Türkiye'nin nasıl bir siyasi partiye ihtiyaç duyduğundan bahsedeceğim. Ve dediğim gibi bütün bunlar tamamen kişisel fikirlerimdir. O halde hazırsanız ve bu videoyu beğenip kanala da abone olduysanız başlayabiliriz. Bütün bu cumhuriyet meselelerini daha iyi anlayabilmemiz adına takvimlerimizi 18. yüzyıla geri sarmamız gerekiyor. Ve oraya gittiğimiz zaman da bizlere ilk partilerin kuruluşu karşılayacak. Ancak biz onun hemen ardına geçelim ki partilerden önceki, yani bu sistemden önceki monarşilere birazcık bir bakalım. Feodal sistem içerisinde toplumlar tek bir kral tarafından yönetiliyordu. Yani bu ne anlama geliyor? Güç tek bir merkezden geliyor ve o merkezden dağılıyordu ve insanlar da bu sistem üzerinden yönetiliyordu. Siz buna kral da diyebilirsiniz, imparator da diyebilirsiniz, alt segmente inerseniz lord veyahut da derebey de diyebilirsiniz. Ve bunların her biri üzerinde yaşadıkları toprakların ve yine o topraklar üzerinde yaşayan insanların idaresinden sorumluydu. Halk kulluk veya serflik üzerinden toprağa bağlıydı ve o insanların pek de söz hakkı yoktu. Hatta kendi topraklarını bile terk edemiyorlardı. Ancak bu durum ilerleyen zamanlarda değişecekti. Fransız ihtilaliyle beraber her şey değişecekti ancak o ihtilalden hemen önce neler oldu bir bakalım. Avrupa bir kez daha felsefe ve bilimle tanıştı. Doğa ve bilimsel merak hızla yükseliyor.
Rönesans ve reform gibi hareketler başlıyordu. Ve bunların her biriyle beraber halkın dünyaya olan perspektifi de değişmişti. Bu durumun fitili de coğrafi keşifleri ateşleyecekti. Avrupa ticaretini arttıracak, sanayi atılımlarını gerçekleştirecek, Amerika kıtasını keşfedecek ve emperyal güçleri oluşturacaktı. Ve bütün bunlarla beraber Avrupa dünya üzerinde hegemon bir güç oluşturdu. Çünkü tüccarlar onlardı, ticareti onlar başlattı ve keşifleri de yine onlar başlattı. Her ne kadar aristokratlar da bunları finanse etmiş olsa da oralara gidip görmek, keşfetmek ve bir şeyler oluşturmak yürek ister. Bu yüzden de burjuva artık hem daha yetkin hem de daha zengindi. Burjuva yükselirken eski sistem artık onlara bir ayak bağı oluşturuyordu. Çünkü onlar bir şey yapmak istiyordu ancak monarşi ve aristokrasi onlara engel oluyordu. Artık Avrupalılar dünyaya daha geniş bir perspektiften bakıyordu. Amerika gibi koskoca bir kıta gerçeği vardı ve o kıtanın üzerinde herhangi bir monarşi yoktu. Bu da monarşi olmadan da bir toplumun yönetilebileceğinin bir göstergesiydi. Amerika'daki bu özgürlükçü fikirler de deniz ötesinde bulunan Fransa'nın birahanelerinde konuşulmaya başladı. İnsanlık artık bu yeni yüzyılda pekala kendi fikirleriyle yönetilebilirdi. Monarşi ve kilise gibi yapılar özgürlüğü baltalayan, kısıtlayan ve hiçbir işlev göstermeyen yapılardı. Jean-Jacques Rousseau gibi düşünürler toplum ve devlet yapılarını eleştirmeye başladı. Burjuvalar zenginleşiyordu ve bu zenginliklerini de hem devletten hem de aristokrasiden uzak tutmak istiyorlardı. Hukukun üstünlüğünü ve özel mülkiyeti daha da pekiştiriyordu. Çünkü hiç kimse kendi haklarının üzerinde bir sistem görmek istemiyordu. Peki bu durum neden Fransa'da patlak verdi? Hadi birazcık da buna bakalım. Çünkü o dönemlerde aristokrasi ve kilise tam anlamıyla Fransa'nın üzerinde bir kamburdu ve aynı zamanda halkın gerçeklerinden de kopuklardı. Ve insanlar felaket derecesinde ekonomik sorunlarla mücadele etmeye çalışırken aristokrasi kiliseyle beraber insanların üzerine daha çok binmeye çalışıyordu. Bu durumda bir yere kadar gidebilecekti. Ve o dönemlerde Amerika'nın İngiliz sömürgesinden kopup bağımsız bir devlet olma mücadelesi de başlamıştı. Ve o dönemlerde de Fransız burjuvasıyla entelektüel kesimi artık aynı şeyleri söylüyordu ve uygun şartlar sağlanmıştı. İşte bu yüzden de Fransız İhtilali Fransa'da gerçekleşti. Jakobenler olarak bilinen Fransa'nın ilk partisinin en büyük amacı aristokrasiyi ve kilisenin baskısını bütünüyle bitirip yeni ve reformist bir sistem getirebilmekti. Ve bu güçle beraber monarşiyi bitiren Jakobenler Cumhuriyeti getirdi ve özel mülkiyet kavramını çıkarttı. Ancak Jakobenlerin bu demokrasi yolculuğu kanlı bir şekilde devam edecekti. Fransa birkaç defa daha Cumhuriyeti ilan etmek zorunda kalacak, hatta bir arada bir imparatorluğa dönüşecekti. Ancak her ne olursa olsun o ideolojinin tohumları atılmıştı ve artık filiz veriyordu. Demokrasinin fikirleri ve halkın kendi kendini yönetme ideali artık bütün toplumlara yayılıyordu. Bu fikirlerin yayılmasıyla beraber monarşinin de artık işlevi bitiyordu ve milliyetçilik fikirleri yani ulus devlet anlayışları da yükselmeye başlamıştı. Amerika kıtası üzerinde 1828'de Demokrat Parti ve 1854'te de Cumhuriyetçi Parti kuruldu. Ve Amerika'da bu iki meşhur partinin ortaya çıkmasıyla beraber sağ sol yönetimlerinin iktidarı başladı. Hatta gelin genel itibariyle bunun ne olduğuna da bir bakalım. Sağcılık ve solculuk meselesi de yine Fransız ihtilaliyle beraber ortaya çıkmıştır. Fransa Meclisi içerisinde sağ tarafta oturan insanlar genel olarak statükocu, düzenin işlemesini isteyen ve monarşi yanlısı insanlardan oluşuyordu. Ve yine sol tarafta devrim isteyen, kral karşıtı ve reformcular yer alıyordu. Ve bu ayrım ilerleyen zamanlarda sağcılık ve solculuk adı altında iki farklı perspektifi oluşturmuş oldu. Sağ ideoloji partiler toplum düzeninin devamını ister. Gelenekçidir ve hiyerarşik bir topluma inanır ve bireyin haklarının belirli bir noktaya kadar sınırlarının olması gerektiğini savunur. Özel mülkiyeti savunur ve liberal ekonomiyi destekler. Sağın uç kesimlerine doğru gittiğimiz zaman bizleri monarşi, otokrasi ve faşizm karşılar. Sol ideoloji ise toplumsal eşitlikçidir. Gelir dağılımında adaleti ve sosyal hakları savunur ve devletin olaylara doğrudan müdahale etmesini ister. Sol ideolojideki temel gaye bireyler arasındaki ekonomik ve sosyal eşitsizlikleri sıfırlamaktır. Sol ideolojinin de en sonuna doğru giderseniz sizleri komünizm karşılar ve bazı söylemlere göre de anarşizm kendisini gösterir. Çünkü anarşistler de devletin tamamen olmamasını savunuyor. Biraz karışık olsa da konu buraya doğru gidiyor. Bu ideolojik fikirlerin pratikteki işleyişinin de farklı olduğunu söylemek gerekir. Toplum nezdinde saf sağı veyahut da saf solu bulmak neredeyse imkansızdır. Zaten tarihte de böyle bir şey olmamıştır. Örneğin faşizmin doruklarını oluşturan Naziler kendilerine Nasyonel Sosyalist İşçi Partisi demektedir. Yani onlara göre kendilerince bir sosyalist tarafları da bulunmaktadır. Ancak sosyalist tarafın tam olarak nereye hitap ettiği de önemlidir. Onlara göre tamamen Alman halkı ve Alman ulusu vardı ve sosyal eşitlik de Alman ulusu için geçerliydi. Komünizm de Stalin'le beraber sol eşitlikçi çizgisinden uzaklaştı. Statükocu ve hiyerarşiyi tepeden tırnağa oluşturan bir sisteme dönüştü. Hatta bunun içerisine Lenin'in kurmuş olduğu komünizmi de ekleyebiliriz. Çünkü o da tam bir baskı düzeni ve merkezi sistem oluşturmuştu. Bu yüzden de ben derim ki partilerin ideolojilerine bakmaktansa partilerin gerçekleştirmiş olduğu pratiklere bakmak en doğru karardır. Ve yine tarih içerisinde buna çok güzel bir örnek var. Örneğin Amerika'daki demokratlar halkçıydı. Ancak onların halk kavramı bütünüyle beyaz olan Amerikalılardı. Kendileri köleciliği savunuyordu ve daha çok merkezleşmiş oldukları yerlerde genel olarak Güney Amerika eyaletleriydi. Cumhuriyetçiler ise köle karşıtları olan ve Amerikan sanayisini savunan özgürlükçü kuzeydi.
Ancak zamanla sol parti olan Cumhuriyetçiler zamanla sağa doğru kaydı. Serbest piyasa, bireysel özgürlük ve gelenekçi bir yapıyı savunmaya başladılar. Sağ parti olan demokratlarsa sola doğru kaymaya başladı ve onlar da insan hakları, azınlık hakları ve sosyal refah demeye başladılar. İngilizlerin İşçi Partisi de adının da üzerinde olduğu gibi işçileri savunan bir partiydi. İşçi merkezli olmasa da onları sosyal demokrat statüsüne getiriyordu. İngiliz İşçi Partisi sol ideolojiyi benimsese de neticede İngiltere hala monarşiyle yönetilen kraliçenin olduğu bir sistemdi. Ve bu yüzden de İngiliz tarihine bakarsanız eğer sosyalist bir çizgide ilerlemediğini de görürsünüz. Almanya'nın Nasyonel Sosyalistleri, Rusların Komünist Partisi ve Çin'in Komünist Partisi. Bunların her biri kendi ideolojilerini ve kendi fikirlerini geliştirdi ve her biri toplum adına kendi ideolojik fikirlerinin en doğrusu olduğunu ve dolayısıyla yönetimi de hak ettiklerini savundu. Ve bu ülkelerde faaliyet gösteren bu partiler ilerleyen zamanlarda bütün dünyaya iz bırakacak olan bir takım faaliyetler gerçekleştirdiler ve onların etkileri hala devam ediyor. Özellikle Çin Komünist Partisi bu konuda revaçta ve yine kendisi hibrit sistemler için çok güzel bir örnek. Çin sistemi içerisinde beyin sosyalist bırakılırken beden yani ekonomi kapitalist bir çizgi içerisinde ilerlemektedir. Halkın eşitliğini savunuyor olsalar da Çin içerisinde öyle bir eşitlik bulunmamaktadır. Globale yeterince baktığımıza göre artık kendi toplumumuz üzerinden de bir takım örnekler verebiliriz. Burada da yapılabilecek en güzel örnek de Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin örneğidir. İlk olarak Kurtuluş Savaşı sürecinin ardından Atatürk'ün önderliğiyle Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bunun da getirdiği bir takım sorumluluklar vardı. Atatürk CHP'yi kurarak toplumun çağdaşlaşabilmesi için ilk atılımları yapması gerekiyordu. Bu yüzden de Atatürk'ün CHP'si siyasi parti olmanın ötesinde bir şeydi. Türkiye'yi yeniden inşa etme vizyonunun bir parçasıydı. Peki çok tartışılan bir konu. Atatürk sağcı mıydı, solcu muydu? Atatürk'ün 6 ilkesine baktığımız zaman insanların bir kısmı onu sağcı olarak görürken bir kısmı da solcu olarak görebilir. Bu da çok doğal bir şey çünkü Atatürk ne sağcıydı ne de solcuydu. Tamamen kendisine ait hibrit bir sistem oluşturmaya çalışıyordu. Bu yüzden de Atatürk'ün ideolojisi için tamamen sentezci bir ideoloji denebilir. Gelin birazcık buna bakalım. Sağcı değil, neden sağcı değil? Çünkü kendisi monarşi yanlısı bir sistem kurmamıştı ki o dönemdeki gücüyle beraber bunu çok rahat bir şekilde kurabilirdi. Laikliği savundu, cumhuriyetçilik ve laiklik doğrudan Fransız ihtilalinden gelen ideolojilerde toplumsal sınıfı eşitleyip herkesi vatandaş statüsünde Türk vatandaşı ilan etti. Bu da sağcı bir hareket değil. Çünkü ne demiştik? Sağ hiyerarşiyi ister ama solcu da değildi. Özel mülkiyeti savundu. Devletin müdahalesini belli konular üzerinde sınırlı tuttu ve kendisi devlet planlı olan bir özel sektörü savundu. Ve yine milliyetçi söylemler Atatürk'ün söylemleri içerisinde baskındı. Ayrıca Marksistlerin savunmuş olduğu işçi sınıfı ve işçi devrimi gibi konular söz konusu bile değildi. Ve bütün bunlar tümüyle reddedilmişti. Bu yüzden de Atatürk ve Atatürk'ün CHP'si hibrit bir sistem savunmuştu. Bu hibrit model toplumun ihtiyaçlarına göre dizayn edilmişti. Akılcılığı ve ilerlemeyi merkez alıyordu. Bütünüyle Türkiye'nin ihtiyaç olmuş şeylerin hepsini barındırıyordu. Ve bu yüzden de Atatürk'ün yapmış olduğu şey bütünüyle ithal bir eylem değil, tam anlamıyla ihtiyaçların belirlenmesi üzerine gerçekleşmişti. Bu yüzden de yine söylemek gerekir ki siyasi partilerin asıl olayı toplum nezdinde olan ihtiyaçların belirlenmesi ve bunların giderilmesi üzerinedir. Kurucu değerlerinden sapmış, ideolojisini bir iki slogana indirmiş, sadece verilen tepkilerle ayakta kalmaya çalışan ve tabela partisine dönüşmüş olan partilere itimat etmemeyi öneririm. Çünkü sunmuş oldukları pratik ile göstermiş oldukları idealler arasında büyük farklar var. Çünkü ortaya koymuş oldukları pratik ile temsil ettiklerini iddia ettikleri değerler arasında bir uçurum var ve hem ilkeye hem de ilkenin taşıdığı sembole zarar veriyorlar. Ben bu konuyu şu şekilde de düşünmenizi istiyorum. Tüm bu bahsetmiş olduğum ideolojileri ve pratikleri tutmayan tabela partilerini alın. Tüm paralarını ve kadroları da bunlarda kalsın. Sadece değiştireceğimiz şey isimleri ve logoları olacak. Ve bu kadrolar ve bu parayla beraber partilerin logoları ve sembolleri değiştikten sonra bir seçime girsinler. Bakalım altında bulundukları sembollerin ötesinde kaldıkları zaman bu ideolojiyle beraber yapmış oldukları bu pratiklerle ne kadar bir seviyede oy alabilecekler. Bence bu Türkiye içerisinde oluşturulması gereken bir farkındalık olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki de buradaki konu sadece Türkiye değil, bütün dünyada benzeri olaylar gerçekleşiyor. O halde bütün bunlardan bahsettikten sonra 21. yüzyılda Türkiye'nin nasıl bir siyasi partiye ihtiyacı var? Birazcık buna bakalım. İlk olarak 21. yüzyılın Türkiye'sine iyice bir bakmamız gerekiyor. Çünkü biz artık 100 yıl önceki Türkiye değiliz. 1923'te bir takım atılan adımlar artık daha farklı yollara bizleri götürdü. Daha şehirleşmiş bir durumdayız. Eğitim konusunda her ne kadar eksiğimiz olduğunu bilincinde olsak da eğitimde de en azından belli bir seviyeye kadar geldik ve 1923'ten beri 100 yıllık bir cumhuriyet dönemini tecrübe ettik. Genç bir nüfusumuz var ve insanlarımız talepkar. Ve tabii ki de bunlarla beraber de globalde de pek çok şey değişti ve artık küresel bir dünyada yaşıyoruz. O halde benim nezdimde yeni ideolojiyle gelecek olan siyasi partinin artık kimlik siyasetini bir kenara bırakması gerekiyor. Burada bahsettiğim şey toplum nezdinde ortaya çıkartılan bir takım kimlik hareketlerinin aslında toplumun bütününü ele almaması ve aslında toplumun kendisine zarar veriyor olması.
Ve beraberinde milli bilinci yükselten bir ideolojiyi benimsemesi gerekir. Ve bu yüzden de ben milliyetçi damarı yüksek olan bir partinin olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bütün bunlar yetmez. Bütün bunlar sadece kendi merkezimiz içerisindeki barışı sağlamamızı sağlar. Artık sistem içerisinde dediğim gibi küresel olarak hareket etmek her şeyden daha önemli. Ve Türkiye'nin de atmış olduğu her adımın yine küresel güçler nezdinde düşünülüp planlanmış ve ona göre hareket dizayn etmesi gerekir. Bu yüzden de global değerler üzerinden de kapsayıcı bir siyasi güdüm oluşturulması gerekiyor. Ancak dediğim gibi bütün bunlar gerçekleştirilirken milli değerlerin de yabana atılmaması gerekiyor. Tam aksine merkezde tutulması gerekiyor. Uzlaşmacı bir dil geliştirmeli ve sağ sol güdümünden ayrılması gerekir. Ve bununla beraber parti ideolojisinin tamamen çözüm ve proje odaklı olması gerek. Ve partinin atmış olduğu her adımın yine rasyonel kararlar içerisinde olması gerekiyor. Ve ilke olarak en önemli konulardan bir tanesinin de liyakat olması lazım. Elbette toplumun refahı düşünülmesi lazım, insan haklarının düşünülmesi lazım ve adaletin herkese eşit bir şekilde statüko veyahut da hiyerarşi gözetmeksizin uygulanması lazım. Ve Atatürk'ün kurmuş olduğu ilkelerle de çatışmaması gerek. Günümüz dünyasında artık her şey hızlı bir şekilde değişiyor. Özellikle teknoloji. Artık yapay zeka gibi konular günümüzün gerçeğini oluşturuyor. Bu yüzden de siyasi ideolojinin bu türden esneklikleri kaldırabiliyor olması lazım ve bunları destekleyebilecek temellerinin olması lazım. Ve bunları gerçekleştirirken toplumu da buna göre hızlı bir şekilde revize etmeli. Tabii ki de yıkıcı söylemlerden uzak durulması lazım ve her zaman yapıcı söylemlerin ve yapıcı bir üslubun korunması gerek. Ve söylemlerden çok eylemler odaklı olması gerek. Bütün bunlar benim temel görüşlerim ve seninkileri de aşağıda yorumlarda bekliyorum. Ve son olarak şuna değinmek istiyorum. Muhtemelen bu videoyu izleyen genç, hatta orta üst yaştaki arkadaşlar yine diyecek ki siyaset pis, yalan dolan ve sahtekarlıktan oluşuyor. Ancak ben diyorum ki bütün bunların gerçekliği ancak biz bunları kabul ettiğimiz sürece gerçek olabilir. İstediğin şey toplumsal refahın olduğu ve iyi bir ekonominin olduğu bir ülkede yaşamaksa kaçmak çözüm değil. Ve benim düşünceme göre sadece bir oy atmak da bir çözüm değil. Bana kalırsa yapılması gereken şey istenilen o refah ve ekonominin oluşabilmesi için senin de elinin taşın altına koymak. Tabii bunlar yapılırken tamamen demokratik haklar çerçevesi içerisinde olması gerek. Ve oy kullanırken de kendi fikirlerini ve ilkelerini oluştururken de yapman gereken şey bir takım sembollere takılı kalmak değil, ülkenin değerlerine bağlı kalmaktır. Az önce de verdiğimiz örneklerde olduğu gibi ideolojiler ve ilkeler büyük kurumsal yapılara girdiği zaman farklı şekilde davranabilir ve bazen de bütünüyle kendisinden bambaşka şeylere dönüşebilir. Eğer ki siyaset içerisinde yolsuzluk ve bunun gibi şeyler çok dönüyorsa Daha ilkeli ve daha sorumluluk sahibi olan insanların buraya eğilmesi gerek. Eğer büyük kurumsal partilerde bu tarzdan potansiyel çıkışlar yoksa daha küçük partiler içerisinde daha ilkeli kadrolar oluşturulabilir. Ve yine söylüyorum, bütün bunları değiştirmenin anahtarı bireyin kendi inisiyatifini eline alarak bir takım eylemlerde bulunabilmesidir. Çünkü kimse oturduğun yerden seni kurtarmaya gelmeyecek. Kendi özgürlüğünü ve kendi refahını yine kendin alabilirsin. Ancak bunun için çaba sarf edilmesi gerekiyor. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.